Selam gençler, ben Mustafa. Minecraft Survival Rehberi dört yüz altmış birinci bölümdeyiz. Bu bölümde ametist bloğu ve tomurcuklanan ametist bloklarından bahsedeceğim. Bir önceki bölümümüzde ametist jeotu oluşumundan söz etmiştik ve bu iki bloğun sadece bu oluşumda meydana geldiğini anlatmıştık. Şimdi gençler, ilk önce ametist bloğundan bahsedelim. Bu bloğu, e, normal kazmayla ya da ipeksi dokunuş büyüsü basılı kazmayla elde edebilirsiniz. Kazma dışında bir şey kullanırsanız blok kaybolacaktır. Bakın, tahta kazmayla kırıyorum ve blok yere düşüyor. Büyü, e, ipeksi dokunuş büyüsü kazması kullanıyorum, yine düşüyor. Bu blok sadece dekoratif amaçlı kullanılıyor arkadaşlar. Herhangi bir özelliği yok. E, bu bloğu aynı zamanda yapabiliyoruz. dört tane ametist parçasını kare şeklinde dizerseniz bir tane ametist bloğu yapmış olursunuz. Ama geri dönüştüremiyorsunuz. Yaparken dikkatli olun. Yani boş yere ametist parçası harcamış olursunuz. Tomurcuklanan ametist bloğuna gelecek olursak arkadaşlar, bu her bir game tick'te, game tick oyuna geçen bir zaman arkadaşlar. Gerçek, e, zamanlı bir saniye oyundaki yirmi game tick'e eşittir. Her bir game tick'te arkadaşlar yüzde yirmi ihtimalle, e, tomurcuklanan ametistin bütün yüzeylerinde, e, küçük ametist tomurcuğu spawn olmaya çalışır. Bakın, bu ben havaya koydum bu bloktan ve bütün yüzeylerinde zamanla, e, küçük ametist tomurcuğu, sonra o giderek büyüyor tabii ki. Ametist demeti oluncaya kadar büyümeye devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar tomurcukların ve ametist demetinin büyümesi için tomurcuklanan ametist bloğuna ihtiyacı var. Başka bir bloğun üzerinde büyü-, büyümeyecektir. Zaten ametist jeotu oluşumuna geldiğiniz zaman bu kristalleri sadece tomurcuklanan ametist bloğunun üzerinde görebilirsiniz. Bu bloğu, e, ne normal kazmayla ne de ipeksi dokunuş büyüsü kazmayla elde edemezsiniz arkadaşlar. Blok olarak elimize alamıyoruz. Tabii ki survival game'de, ama creative modda elinize alabilirsiniz. Tabii ki envanterden ya da komutlarla da yine blok şeklinde elde edebilirsiniz. Ama normal survival oyunlarda hiçbir şekilde blok olarak elinize alamazsınız. Çünkü kaybolacaktır. Kazma ya da ipeksi büyülü, ipeksi dokunuş büyüsü kazma kullanırsanız blok ortadan kaybolur. Aynı zamanda herhangi bir yapılışı da yok arkadaşlar.
Ee, bunun dışında her iki bloğun da kendine özgü sesleri var arkadaşlar. Üzerinde yürüdüğünüz zaman onları kırdığınız, yerleştirdiğiniz ya da üzerlerine yüksek bir yerden düştüğünüz zaman böyle kristalimsi güzel sesler çıkıyor. E, ametist parçasını da yine tomurcuklanan ametist sayesinde elde ediyoruz. Dediğimiz gibi her bir game tick'te yüzde yirmi ihtimalle küçük ametist tomurcuğu ortaya çıkıyor bunun her yüzeyinde. Sonra sırasıyla ortanca, büyük ve ametist demeti haline geliyor. Aynı bir bitki gibi bu kristal de büyüyor arkadaşlar. Siz de bu ametist demetini kırdığınız zaman ametist parçası elde ediyorsunuz. Size tavsiyem ametist jeotu oluşumuna geldiğiniz zaman bu ametist, e, tomurcuklanan ametist bloğunun bütün yüzeylerini kırın arkadaşlar. Altını, üstünü, etrafında boşluk olsun ki bütün yüzeylerinde küçük ametist tomurcuğu meydana gelsin. Bu şekilde daha fazla elde edebilirsiniz. Zaten normal ametist bloğu hiçbir işe yaramıyor. Tabii ki tomurcukların ortaya çıkması için bu bloğun etrafında boşluk ya da su olması gerekiyor arkadaşlar. Burada boşluk yerine su olsaydı da yine, e, tomurcuklar ortaya çıkacaktır. Yani suyun içinde de yetişiyorlar. Size tavsiyem bu şekilde blokların etrafını kırın ki daha fazla ametist parçası elde edebilirsiniz. Evet gençler, bu bölümümüzde bu kadardı. Tomurcukların ametist ve normal ametist bloğundan bahsetmiş olduk. Faydalı bulduysak like atmayı unutmayalım. Diğer bölümleri izlemek için kanala abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.